Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen reyting rekortmeni dizi Eşref Rüya'dan ikinci sezon görüntüleri ve haberleri paylaşmaya devam ediyoruz. Başrollerini Çağatay Ulusoy'un ve Demet Özdemir'in paylaştığı Eşref Rüya dizisi fenomen dizilerden birine çevrildi ve ikinci sezonu da oldukça güzel geçecek. Herkes heyecanla yenilikleri görmek istiyor. Eşref Rüya dizisinde Eşref'in tüm lafları gençlerin dillerinde. Herkes dizini çok beğeniyor. Fenomen dizilerden birisi oldu ve bunun için de oyuncuların günlük paylaşımları, diziyle ilgili tüm yenilikler, reytinglerle ilgili haberler anında kanalımızda bulunmaktadır. Eğer sizler de bu tarz haber ve bilgilerden memnunsanız ve tüm yenilikleri herkesten önce görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın.